Saygıdeğer sanatçı dostlarımız, hoş geldiniz.
Tuncay'la ortak, Tuncay Özkan ve Mustafa Balbay'ın ortak mektubu.
Sizinle buluşmak özgürlük gibi bir şey. Bize bu duyguyu tattırdığınız için teşekkür ederiz. Sizin bir araya gelip Sanatçılar Girişimi oluşturmanızı son zamanların en önemli, en umut verici haberi sayıyoruz. Çünkü sanatçı ülkesinin gidişini en iyi okuyan kişidir.
Ya İsabet, son müziği enteresan. Son müziği enteresan. Evet. Devam.
Sizlerle Silivri gerçeğini satır başlarıyla paylaşmak isteriz. Silivri'de ağırlaştırılmış 12 Eylül hukuku var. Silivri'de masumiyet karinesinin yerini mahkumiyet karinesi almış durumda. Silivri'de adil yargılama yok, keyfi uygulama var. Silivri'de suçun kişiselliği yok, kitlesel suçlama var. Sanatçı dostlarımız, tutukluluğumuzun 4. yılında üyesi olduğumuz iddia edilen terör örgütü halen bulunamadı. Böyle bir örgütün varlığından haberdar olanların insaniyet namına bize de bildirmesini istiyoruz ki neyle suçlandığımızı bilelim. Yargılanmakta olduğumuz ikinci Ergenekon davası mesafe aldıkça uzuyor. Dün 6. iddianame eklendi. Bize eklenen iddianamede daha önce iki iddianamenin birleştirilmesiyle oluşturulmuştu. Yargı hukuktan bağımsızlığını ilan etmiş, yönü belirsiz bir rüzgar haline gelmiştir. Öyle ki yüksek yargının iktidarla barışık başkanları bile rahatsızlığını dile getirmek durumunda kalmışlardır. Türkiye'nin daha yaşanılası bir ülke olması için çaba harcanmaktan başka suçumuz yok. Bunun bilinciyle demir parmaklıkların arkasında sabırla, umutla, heyecanımızı hiç yitirmeden özgürlüğümüzü bekliyoruz. Tuncay Özkan, Mustafa Balbay.